Evet arkadaşlar. Hava nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun arkadaşlar. Evet. Uzun uzun bir görüşme maratonundan sonra bugün sektör olarak, endüstri olarak yapmış olduğumuz görüşmelerin nihai sonucuna geldik arkadaşlar.
Bir adım geri gelseler
Adapazarı Goodyear burada mı? Hoş geldiniz. PIRELLI burada mı? Hoş geldiniz. PROMETEON burada mı? Hoş geldiniz. BRİSA burada mı? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Lastik İş Sendikası'nın 28 yıllık profesyonel sendikacılığını yaptığım bu süreç içerisinde bugün yapmış olduğumuz tamamlanan sözleşme kadar böyle bir güzel sözleşme olmadığını sizlere duyurmak isterim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, yapmış olduğumuz sözleşmede öncelikle sözleşmeye iki tane madde ekledik. Bir tanesi promosyon maddesini ekledik değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ikincisi de biliyorsunuz ki inanılmaz derecede bir enflasyon ve satın alma gücümüzün düştüğü bir dönemden geçtiğimiz için bizim için evet birinci 6 ay çok önemli ama ikinci, üçüncü, dördüncü 6 aylar çok önemli diye koruma sistemini de aldık arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında vergiden dolayı maaşlarımız inanılmaz derecede düştüğü için vergiden koruma noktasıyla almış olduğumuz ve toplu sözleşmede belki Türkiye'de ilk defa Lastik İş Sendikası'nın hayata geçirdiği koruma sistemi hepinize hayırlı olsun arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ilk 6 ay özellikle üretimde çalışan ve destekte çalışan arkadaşlar olarak %82 olarak zam aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, destekteki birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup çekildikten sonra %82 olduğunu destekteki çalışan arkadaşlar da duysun. Destek burada mı? Evet. Değerli arkadaşlar, ikinci 6 ay olarak enflasyon artı enflasyonun onu ama asgari ücret artış oranı ücret zammı oranından fazla artarsa ücret zammı oranı ile asgari ücret artış oranı arasındaki farkın yarısı ücret zammı oranı eklenerek uygulanacaktır değerli arkadaşlar. Bu ne demek? Asgari ücretle özellikle enflasyon arasındaki farkı geçmiş dönemde gördük. Enflasyon düşük çıktı, asgari ücreti yükselttiler. Ücretler de ne oldu orada düştü. Dolayısıyla koruma sistemini ikinci, üçüncü, dördüncü 6 aylarda aynı zamanda asgari ücretle alakalı da koruma sistemini uyguladık değerli arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci 6 ayda, üçüncü 6 ayda enflasyon artı enflasyonun 20'si ama yine aynı şekilde asgari ücret korumasını getirdik. Yine burada eğer Temmuz ayında hani dendiği gibi artık asgari ücretler yıllık olarak artacağını ifade ettiler ya. Eğer yıllık olarak artacaksa dedik ki orada da bir koruma sistemi getirdik. Temmuz ayında artmazsa şayet asgari ücret sözleşmenin ikinci altında üçüncü 6 ay artmaz ve sözleşmenin üçüncü 6 ayında yıllık artırırsa ücret zammı oranında eklenecek. Asgari ücret artış payı en fazla 5 puan olarak eklenecek diye de sözleşme maddemize ekledik. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde dördüncü 6 ay içinde yapmış olduğumuz enflasyon artı enflasyonun 20'si yine asgari ücret koruması şeklinde Bu 4 aylık o dilimleri bir şekilde hem koruma hem de bu vergiden kaynaklanan sıkıntılarla alakalı ne yaptık? Vergi artışlarından dolayı üretim işçilerine birinci yıl net 15.000 lira aldık. Eylül ayında yine 2025 yılında da bu 21.000 lira, destek işçisine de yıllık 13.000 lira aldık. Eylül ayında 2025'te de 17 bin lira aldık. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bunlar bu değerli arkadaşlar, bunu çek olarak aldık. İstediğiniz markette, istediğiniz giyim yerlerinde bu çeki kullanabileceksiniz. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde sosyal yardımlarda üretim işçisinin birinci yılında %20 ile %120 ile %300 oranında bir artış sağladık. Yine aynı şekilde destek işçilerinin de %120 ile %300 arasında bir zam aldık değerli arkadaşlar. Bu toplu sözleşmenin farklarından doğacak alacaklarınızı da bu ayın 26'sında alacaksınız değerli arkadaşlar. Bu bağlamda değerli arkadaşlar, bu toplu sözleşmeyi kabul ediyor musunuz? Kabul ediyor musunuz? Kabul ediyor musunuz? Hayırlı olsun! Hayırlı olsun lastik işçisine! Hayırlı olsun! Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şimdi bu toplu sözleşmeyi sizden onay aldıktan sonra imzalamak için fabrikaların yöneticilerine gidiyoruz. İzin veriyor musunuz arkadaşlar? Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Yaşasın lastik, yaşasın lastik, yaşasın lastik, yaşasın lastik, yaşasın lastik.